Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bu videomuzun konusu bizim biliyorsunuz meşhur bir hacivatımız var. Onun Diyarbakırlı Ramazan hakkındaki söylemi. Gerçekten çok problemli bir konuşma. Fakat adamlar farkında değiller. Konuştuklarının nasıl bir etkisinin, tepkisinin, nasıl bir neticesinin olacağının farkında değiller. Kanunen de pek bir problem olduğunu zannetmiyorum. Ama bu tür insanların dikkatli konuşması lazım. Şimdi adamların hurafeleri, yalanları Allah ve Resulüne karşı. Karşısındaki insanlar nedense bu adamlara soru sormuyorlar. Zaten orada konuşmaları yasak da. Ya sohbetten sonra kenara yaklaşın da bir soru sorun. Neden, niçin, nasıl, neden? Yani bir insanlar bir merak etmiyor mu ya? Ama bu eski bal tüccarı daha sonradan da işin farkına varıp da işi sohbetlere götüren bu adamın hakikaten çok ciddi bir konuşması var. Şimdi bakın dostlar, konuşmayı size göstereyim. Ne kadar tehlikeli ve yanlış olduğunu anlayacaksınız. Bakın ne diyor.
Allah sadece dirilerin Allah'ı mı? Ölülerin
Allah sadece dirilerin Allah'ı mı diyor.
Allah'ı değil mi?
Ölülerin Allah'ı değil mi diyor.
Ve çıkmış biri Diyarbakır'da o Ramazan mı ne? O meczup. Selman niye şey yapmıyorsun? Kulağını çekmiyorsun onu. Nasıl Diyarbakırlısın?
Bakın, sohbette kendisini dinlemeye gelen başka bir Diyarbakırlı'ya diyor ki sen nasıl Diyarbakırlısın? Neden kulağını çekmiyorsun diyor. Meczup diyor. Ramazan'a meczup diyor. Ve sen nasıl Diyarbakırlısın? Neden onun gidip kulağını çekmiyorsun diyor. Nedir bu dostlar? Nasıl bir şey bu? Diyarbakırlı Ramazan'ın kulağı çekildi. Mutlu musun şimdi? Vicdan azabın var mı? İşin üzücü tarafı Diyarbakırlı Ramazan klasik bir ehli sünnet. Yalnız Kur'an diyen birisi değil zaten Diyarbakırlı Ramazan. Mehmet Okuyan gibi hadisleri seçip alan, akla uygun, Kur'an'a uygun, işte sünnete uygunsa alan, baş tacı eden dürüst bir ehli sünnet. Diyarbakırlı Ramazan'la ben zaten aynı dinden değilim. Adam cennetle müjdelenen 10 tane sahabeye iman eden bir adam. Videosu duruyor zaten orada. Ama Diyarbakırlı Ramazan'a bu adamların bu kadar kızmasının sebebi ne? Ehli sünnetin tekerine çomak soktu. Dinden para kazanılmaz dedi. Ölüye Kur'an okunmaz dedi. Tamam Diyarbakırlı kulağını çekmedi de İstanbul'dan birisi gitti kulağını çekti. Adamı namaz kılarken ensesinden bıçakladı.
Adamı 7-8 yerinden bıçak darbesiyle seccadesinin üstünde katletti. Ve kendisi diyor, adama hem meczup diyor hem de diyor neden diyor gidip kulağını çekmiyorsun? Sen bir Diyarbakırlısın diyor. Görebiliyor musunuz dostlar? Bu adamların eline iktidarın geçtiğini düşünün. Yönetimin bu adamların elinde olduğunu düşünün. Ne olur durum? Konu da ne biliyor musunuz? Allah ölülerin Allah'ı değil mi? Sadece dirilerin Allah'ı mı? Adamdaki mantığa bak. Adam ayetlerden habersiz. Ölünce Allah'ın huzuruna çıkacağından haberi yok. Adam ölülere Kur'an'ın okunması gerektiğini savunuyor. Mehmet Hoca'nın hani o hoş bir kepsi var ya, milyonlarca paylaşıldı. Bir ölüye Kur'an okumak, trafik kazasından ölmüş birisine trafik kurallarını okumak gibidir. Adam ölüye Kur'an okuyacak ve faydalanacağını düşünüyor. Bakın ne diyor? Dinleyelim.
O Ramazan çıkmış. Böyle adam biraz da okumuş. Yani çene var. Çene var. Ama akıl yok.
Bu Vahabidirler.
Evet evet. İşte diyor ki ya diyor işte ben niye ölülere Kur'an okuyayım? Kur'an dirilere indi diyor. Yani akli delil getirmek istiyor.
Allah'ın safı, o akli delil değil. Yasin 70. Allah Yasin 70'te biz bu Kur'an'ı diri olanları uyarmak için indirdik diyor. Hacivat. Ramazan aklını kullanarak bu cümleyi kurdu zannediyor. Ramazan aklını kullanarak bu cümleyi kuruyor. Kurduğu bu cümle Kur'an'dan zaten ayet. Ölüye Kur'an okunur mu?
Şeytanın ona öğretmiş olduğu üzere. O
O birdenbire bağırması çok hoş ya. O
Allah sadece dirilerin Allah'ı mı? Ölüler. Ama akıl yok.
Bu Vahabidirler.
Evet evet. İşte diyor ki ya diyor işte ben niye ölülere Kur'an okuyayım? Kur'an dirilere indi diyor. Yani akli delil getirmek istiyor. Şeytanın ona öğretmiş olduğu üzere. O Kur'an-ı Kerim okunduğun Allah'ın kelamı o ölüye fayda vermez mi?
nasıl bir fayda verir dostlar? Beraber düşünelim. Şimdi Kur'an'ı okuduk, adam ölmüş. Hangi sureyi okuyalım? Bir sure seçin ve açın, deneyin. İşte Allah infaktan bahsediyor, yardımlaşmadan bahsediyor. Ölmüş nasıl yardımlaşacak, nasıl infak edecek? Allah hacdan, oruçtan, itikaftan bahsediyor. Ölü bunların hangisini yapabilir?
Allah ayeti kerimede evlere arka kapıdan girmeyin diyor. Ölü hangi ev arka kapıdan girmeyecek? Annene babana öf bile deme diyor. Kur'an'ın bütün ayetleri sosyal hayatın içinde yaşanmak için vardır dostlar. Uygulanması için vardır. Eskilerin yaptıklarını anlatır, ders çıkartmamız için. Bunlardan hangisi ölünün hangi işine yarar? Ölü hacca mı gidecek? Bakın dostlar, ölünün işine yarayacak Kur'an'da bir cümle bulamazsınız. Ölü, ölü. Onlara bir şey işittiremezsiniz. Ama adam faydasının olduğunu düşünüyor. Eğer bir faydası varsa, adamın birisi ölmüş 1000 yıl önce. Birisi de şimdi öldü, yarın kıyamet koptu. 1000 yıldır adama ölmüşken bir sürü fayda geldi. Öteki bir gün önce öldü, ne olacak? Neden? Adam 1000 yıl önce öldü, adam da günah mı kalır? Ona bir faydası olacaksa. Ötekinin suçu ne? Kıyametten bir gün önce ölmüş. Suçu ne? Adam neden erken doğdu? Dostlar, bu tür hurafelere lütfen inanmayın. Bunlar özellikle Yasin suresi, 36. sure, kabirde insanların uyku aleminde, uyku halinde olduğunu söyler. Yasin 51 der ki, sura üfürüldüğünde bütün ölüler kabirlerinden kalkarlar. Yasin 52'de diyor ki, ve derler ki, Rabbim kim uyandırdı bizi uyuduğumuz yerden? Kim bizi kaldırdı? Kim bizi uyandırdı? Yattığımız yerden. Çünkü sebebi ne? Uyuduğunuz zaman vaktin nasıl geçtiğini bilmezsiniz. 1000 yıldır mı uyuyorsunuz, 2000 yıldır mı uyuyorsunuz bilmezsiniz. Ve uyananlar derler ki işte o doğruymuş. Rasuller doğru söylemişler derler diyor ayet. Ama adam hayır. Adam ölüye nasihat vermemizi istiyor. Kur'an öğüt ve nasihat kitabıdır. Öğüt verir, nasihat verir. Nasıl yaşayacağımızı bize örnekleriyle anlatır. Böyle yapın, böyle yapın, böyle yapındır. Allah nasıl boşanacağımızı anlatıyor. Ölüye mi okuyalım? Mirası nasıl dağıtacağımızı anlatıyor. Ölüye mi okuyalım? Böyle bir şey olmaz. Bir de adam bağıra bağıra bunu savunuyor dostlar. Bağıra bağıra savunuyor.
Ama asıl üzücü olan onu dinleyen bu insanlar düşmanlarının kulağını çekmeye gidebilirler. Öyle diyor. Diyarbakırlı Ramazan, sen diyor Diyarbakırlı mısın? Sen nasıl Diyarbakırlısın diyor. Gaza bak gaza. Niye gidip adamın kulağını çekmiyorsun diyor. Verdiği akla bak. E sen git adamın kulağını çek. Yani it ayağı yemiş gibi ülke ülke dolaşıyorsun, şehir şehir dolaşıyorsun. Yıllarca hiç mi Diyarbakır'a yolun düşmedi? Kendisi de zaten büyük bir ihtimalle oralardan bir yerde. Niye gidip gel kardeşim seninle bir konuşalım demedin? Kulağını çekmek için adam yolluyorsun. Sen niye gidip konuşmuyorsun? Bak ben buradayım, İstanbul'dayım. Kulağımı çekmek için birisini yollayacağına videoların altına yaz, adres ver. Gelin bir yüz yüze konuşalım. Yüz yüze konuşalım. Ben senin suratına yalancı ve münafık olduğunu söyleyeyim. Bir metreden. Yalancı ve münafıksın. Yüzüne söyleyeyim. Kendini iyi hissedersin. Belki kendine gelirsin. Uçtular, kaçtılar, süpermenler, bilmem anlatanlar. Ya ben seni anlıyorum. Sen yolunu buluyorsun da. Sana inananlar ilginç. Adamlar inanıyorlar ya. Hakikaten inanıyorlar. Bu adam anlatıyor. Yanındakiler de inanıyor. Benzer bir şey yaşama ihtimalleri yok. Ama inanıyorlar ya. Hakikaten inanıyorlar. Palavraya yüz binlerce, milyonlarca talip çıkıyor. Hakikat ve gerçeğe dönüp bakan yok ya. İnanılır gibi değil. Ben diyorum ki bana gelmeyin, kendinize gelin. Açın, Kur'an okuyun. Allah Türkçe biliyor. Bakın Araplar da farklı anlıyor. Uyanın, uyanın diyorum. Adamın söylediyse bir şey söylüyor. Adama sorun ya hangi ayet? Bana bir ayet ver. Ölülerinize şu ayeti okuyun. Bir ayet ver. Allah Resulüne dedi ki, kul de ki, ey Müslümanlar, mezarlarınızda Yasin okuyun. Ver bir ayet ver. Ver. 6236 ayet arasından ölülere bir şey okumak için yan yana iki kelime bulamıyor musunuz? Allah dinini tamamlamadı mı? Allah dinini kemale erdirmedi mi?
Gideceksiniz hadislere, rivayetlere. Bakın ölülerle ilgili rivayetlerde dostlar ne vardır biliyor musunuz? Resul bir gün kabrin önünden geçerken durdu ve dedi ki, peki soru şu, kabir nasip olmazsa ne olacak? Patlama oldu, balık yedi ve bir şekilde yandı, kül oldu. Hangi kabrin önünde duracak? Kabir yok. Osmanlı'nın evlerinde yatarak uzandıkları, uzanarak yatarak öldükleri yıllarda uydurulmuş hikayeler. Ne kadar ilginç değil mi? Bakın bir dönemin şöyle bir duası var. Diyorlar ki Rabbim son nefesimi evimde, çoluğum çocuğum başucumda, huzur içinde zemzem içerek, başımda Kur'an okuyarak ruhumu almak nasip et. Bu belli bir sürenin yaşayan yaşlılarının duası. Bir de bu duanın öncesi var. Daha önceden yapılan bir dua. Yıllar yıllar önce yapılan bir dua. Ne kadar ilginç. O da ne diyor biliyor musun duada? Rabbim uğruna ölecek bu kadar dava var iken develer gibi uzanarak ölmekten sana sığınırım. Duaları da takla atmış. Dualar da evrim geçirmiş. Bir dava uğruna hayatını vermek duası, ağzına zemzem verilerek, Kur'an okunarak, çocukları başucundayken gitmek haline dönmüş. Nasıl evrim geçirmiş. Çok ilginç. Hepimiz öleceğiz. Ölümden kaçış yok. Ölümden kurtuluş yok. Önemli olan alnın açık bir şekilde, göğsünü gere gere samimi bir şekilde geçip gitmektir. Saklayarak, gizleyerek değil. Utanarak değil. Makam, mevki, hırs ve herhangi bir gerekçeyle gizlenerek değil. Ve maalesef benim en çok üzüldüğüm, hakikati bilip, gerçeği bilip de gizleyenler, konuşamayanlar, bir gerekçeyle anlatamayanlar. Videonun sonunu da dinledikten sonra bir iki kelimeyle bitireyim dostlar. Bakalım sonunda ne diyor.
Allah'ın kitabı demek ki faydasızdır ha haşa sana göre. Bu terbiye size göre. Allah'ın kitabı faydasızdır demek istiyor. Ölülere fayda vermez diyor.
Bakın bu terbiyesize göre diyor. Yani Ramazan'a söylüyor bunları. Ve bu adamlar dostlar, bu insanlar lüks bir hayatın içinde, zevki sefa içinde bir hayat yaşıyorlar.
Bunların hepsi hadisçi, bunların hepsi sünnetçi. Karnına taş bağlayan Resulü anlatıp villalarda yaşıyorlar. Fakirliği övüp zengin oluyorlar. Çok ilginç. Hani anlatırlar işte zengin olmanın en önemli sırrı diye adam kitap yazıyor. Zengin oluyor. Kitabı satıyor. Bu adamlar çok ilginç. Öyle şeylere inanıyorlar ki. Yüzlerce sohbeti var bu adamın. Ya ayet ayet ver kardeşim, sure ver. Sure ve ayet ver. Mezarları ziyaret ediyor, bir şeyler yapıyor. Mesela geçen işte herhalde büyük bir ihtimalle birkaç gün sonra videosunu yaparım. Eğer sıra gelirse. Bu diyor Allah'ı görmüş diyor. Eline kılı almış. Kıl Resul'ün kılı. Resul o kılıyla miraca çıkmış. Miraçta Resul Allah'ı gördüğü için o kıl da Allah'ı görmüş. Bu Allah'ı gördü diyor. Kıla. Ve Allah'ı hakikaten görülebilecek cismani bir varlık olarak düşünüyor. Kılın da gözü var, iradesi var, aklı var olarak görüyor. Bir tarafa yaptığı zamma bak, bir tarafa yaptığı iskontoya bak. Allah'a iskonto yapıyor, cisimleştiriyor. Kıla zam yapıyor, görür hale getiriyor. Ondan sonra kıla nasıl bakıyor biliyor musunuz? Yanlış bir yere oturmuş gibi böyle. Acayip bir bakış. Acaba orada ne görmeyi umuyor? O kıla baktığında ne görmeyi bekliyor da kulu retinasına kadar sokuyor. İlginç bir şey. Hakikaten çok ilginç. Ve bu adam attıkça meşhur oluyor. Salladıkça meşhur oluyor. Etrafında bir sürü insan bu adama itiraz etmiyorlar ya. Çok ilginç. Çok ilginç. Adam atıyor, vay be diyorlar. Bir daha atıyor, subhanallah diyorlar. Bir daha atıyor, maşallah diyorlar. Sizin bu da yalan diyebileceğiniz bir sınır var mı? Dinleyenlere söylüyorum. Bir sınırınız var mı? Ya adam şöyle bir şey derse ben inanmam. Yemin ederim yok. Adamların beyninde, kalbinde, aklında bu adam bir şey söylerse ben yok artık bu kadar da pes derim diye adamlarda bir baraj yok. Bunlar barajsız. Bunlar sınırsız. Sınır yok. Ne söylerse söylesin.
Ne söylerse söylesin adam daha evden çıkarken doğru söylüyor diye yola çıkıyor. Dinlemesine gerek yok. Evden çıkarken bizim hoca doğru konuşacak diyor. Müthiş bir şey ya. Hakikaten müthiş bir şey. Evet dostlar, düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.